Ben kavotsun biridedir öyle. Ben kavotsun biridedir öyle. Bu anca in ortasındadır öyle. mi? algan bergen bu seviyeler arasında parasıma ibire vermek nesinde yok başka çare yok. Bu internete başka çare. Bu adında yok ne çare Ne çare cinli mi ki? Ne kadar ey cinli, saçın yok. Sen, ey, ey, sen, hiç, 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 ben ama. Ayrı ben, ayır ben, ayrı ben.

sani blogering bilan birga ya, renti indamasam a shunchani gapirib yotibdi